Emevi zamanına denk gelen ve en az bin üç yüz elli senelik bir Kur'an-ı Kerim'dir. Ancak bizler bu Kur'an-ı Kerim'i anlamamız için öncelikle bu Kur'an'ın bir geçmişini bilmemiz gerekir. Ve dikkat edin yazılara, bakın Arapçanın eski yazıyla, yazısıyla yazılmış. Neyle? Yani eski kufi hattıyla nokta yok, hareke yok. Noktasız ve hareketsiz bir şekilde yazılmıştır. Neden nokta ve hareke yok? Çünkü eski Araplar bir şey okudukları zaman veya yazdıkları zaman nokta ve harekeye ihtiyaç duymazlardı. Nokta ve hareke ilk defa ne zaman geldi? Hazreti Ali zamanında, ne zaman ki İslam, Müslüman olmayan, Arap olmayan insanlar İslam'a girince ve Kur'an'ı okumakta zorluk çekince ilk defa Hazreti Ali zamanında Ebu Esved Eddüli tarafından noktalama işaretleri başlamıştır. Ve dediğim gibi bizler bu Kur'an-ı Kerim'i anlamamız için, bakın çok önemli, burayı dinleyeceğiz inşallah. Bu Kur'an-ı Kerim'i anlamamız için öncelikle bu Kur'an'ın geçmiş üç aşamasını bilmemiz gerekir. Ben şöyle bir soru sorayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar yazılmış ve bir kitap halinde miydi, değil miydi? Değildi. Yapraklar halinde yazılmış ama bir kitap halinde baştan sona kadar yazılmamıştı. Baştan sona kadar sahabiler tarafından ezberlenilmişti. Ama ilk defa Hazreti Ebu Bekir zamanında sahabiler Yemame Savaşı çıkınca ve bu savaşta yetmiş tane hafız şehit olunca işte burada sahabiler korkmuştur. Neden? Kur'an'ın kaybolmasından korktular. Ve ilk defa satırlardan satırlara Kur'an-ı Kerim iniyor ve Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline geldikten sonra Mushaf ismini alıyor. Hiç aranızda Mushaf ismini duyan var mı acaba? Mushaf özellikle dedelerimiz çok fazla kullanır. Mushaf ismi ilk defa Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline geldikten sonra konulmuştur. Daha sonra Hazreti Osman o Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim'ini alıp bastırtmış ve çoğaltmış, hem Kufe'ye, Basra'ya, Şam'a, Mekke'ye ve Medine'ye olmak üzere beş tane Kur'an-ı Kerim göndermiştir. İşte karşınızda görmüş olduğunuz şu Kur'an-ı Kerim ise Hazreti Osman'ın bastırmış olduğu beş Kur'an'ın kopyalanmışlarından bir tanesidir bu Kur'an-ı Kerim. O zaman toparlıyoruz. İlk defa Kur'an-ı Kerim kimin göğüslerinde korundu? Sahabilerin. İlk defa ne zaman kitaphane geldi? Hazreti Ebu Bekir. İlk defa ne zaman bastırıldı ve çoğaltıldı? Hazreti Osman döneminde. Ancak çok heyecanlandırmayayım ben sizi ki bu karşınızda görmüş olduğunuz Kur'an kopyalanmış bir Kur'an'dır. Asıl sorum sizlere. Peki ya bu Kur'an'ın orijinali şu an nerede? Bizde Topkapı Sarayı'ndadır bu. İla, yani dünyada üç tane Kur'an-ı Kerim vardı en eski. Bir tanesi İstanbul, Türkiye, ikincisi Özbekistan, Taşkent, üçüncüsü Kahire, Mısır. Ve bu Kur'an-ı Kerim İstanbul'daki Topkapı Sarayı'ndaki Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim'i olduğu kabul edilen Kur'an'ın kopyalanmış halidir. Ama dikkat ederseniz ben bu Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Osman değil Emevi zamanında dedim. Çünkü Diyanet'in tahkikinde daha çok Hazreti Emevi zamanına denk gelmektedir. Peki son olarak bitirdim inşallah. Bu Kur'an'a baktığımız zaman ne anlıyoruz? Aslında şunu anlıyoruz.
En eski Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, en yeni Kur'anlara baktığımız zaman, en doğudaki ve en batıdaki Kur'anlara baktığımız zaman hiçbirisinin birbirinden farklı olmadığını göreceksiniz. Çünkü aslında bu Allah'ın vaadidir ki Allahu Teala inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Şüphesiz ki bu zikri, bu Kur'an'ı biz indirdik, elbette onun koruyucusu yine biziz buyuruyor. Evet, şöyle buyuralım inşallah.
Buyurun hocam.